Sıfırdan Hayat serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Beklediğiniz bölüm şu anda sizinle beraber. Yükümüzü almaya gidiyoruz. Maltere'deyiz. Maltere'den çıkacağız, yine aşağılara doğru bir yolculuk yapacağız. 1600 euroluk bir yük götüreceğiz. Bu da bizim için gayet iyi bir para ve iyi bir yolculuk olacaktır. Otoban boyu gideceğiz. Daha sonrasında yükümüzü alınca rotamızı bir kez daha göz önünde bulundurarak ayarlayacağız. Yükümüzü götürdükten sonra dediğim gibi 1600 euromuz olacak. Ve bugün günlerden cumartesi ve 14, yani saat 2:30 civarında yolculuğa çıkacağız. Yaklaşık 30 dakikalık bir yolculuk süresi olacak. Bakalım neler başımıza gelecek. Umarım sorunsuz bir şekilde bir yolculuk yaparız ve yükümüzü teslim ederiz. Paramızı da alırız. Bankanın her geçen gün kredi çekmesiyle beraber cebimizde 837 euromuz kaldı. <clears throat> Biraz fakirliyoruz açıkçası. Eksi paraya düşebiliriz. Bunu göz önüne alamayız. O yüzden biraz daha sıkı çalışmam gerekiyor. En azından aracın bazı eksikliklerini tamamlamam gerekiyor. Onun öncesinde rötardır. Tabii ki de eksikliklerden kastım aracı bir rötardır taktırmam gerekecek. Yani onun için şanzıman değişecek. 6000 liralık bir değişim ücreti olacak. Çünkü bu yeni, zaten yeni sayılır. Bunu teslim edeceğim. Yerine yeni şanzıman alacağım. O alacak olduğum 12 vitesli rötarderli bir şanzıman olacak. Onda birkaç bölüm sonra almayı planlıyoruz. Şimdi şöyle şuradan bir listeye bakarsak 19 tonluk bir yükümüz var. 1668 euroluk bir fiyat var araçta. Onun haricinde 30 kilometrelik bir yolculuk, 33-40 dakikalık bir yolculuk süremiz olacaktır diye düşünüyorum. O zaman hayırlı yolculuklar. Oyunun hakkında, işte hikayenin gidişatı hakkında yine muhabbet ederek yolculuğumuzu sürdüreceğiz. Aracımızı dışarıdan göstermeyi de unutmayalım, ihmal etmeyelim. Ve parklarımızı da yakalım arkadaşlar. Okey. Şimdi şuradan dönüyoruz. SCS geçtiğimiz gün bir DLC yayınladı. Modifiye paketi DLC. HS SC Hoş diye bir DLC paketi, yanlış olabilir ismi. Kusura bakmayın. Bu DLC paketinin parçalarını bu araca ekleyeceğim ancak bunda bir zamanı var çünkü paramız yok biliyorsunuz. O parçalar biraz da pahalı. Biraz zamanı var. İlk önce ana önceliğim şanzıman olduğunu her zaman söylüyorum zaten. Şanzımanda da rötarder ekletmem gerek. Hani eklentiye de para lazım. Onun için biraz dişimizi sıkmamız gerekiyor ve hız sınırlarına da uyarak para kaybetmeden yolculuklarımızı yapmamız gerek. Şimdi şurada bir Yavaştan gidelim. 20 km hız sınırını geçmeden. Geçtiğim zaman otomatik ceza sistemi var. Burada kamera var. Kamera yazıyor. Onu da söyleyeyim. Bugünkü planım normalde benim eve gitmekti. Yani şirketimizin bulunmuş olduğu yere gitmekti. Ne yazık ki oraya iş bulamadık. İş bulamadığımız için de böyle dedim en pahalı şeyi alayım yükü. Yolculuğumuzu yapalım. En azından hani oraya gidip de biraz düşük para alacağıma bir düz otobandan gideriz. Hani oranın yolları biraz sıkıntı. Arabanın başına bir şeyler gelebilir. Lastik falan patlayabilir o yolda. Bunlar olmasın diye ben de uzun yola gideyim dedim. Bir 30 kilometrelik bir yolculuk yapacağız. Yükümüzü teslim edeceğiz. Böyle bir kısa yolculuk. Kısa da demeyeyim yani 45 dakikalık bir yolculuk sizlerle beraber olacak. Şimdi ilerleyen bölümlerde şöyle bir şey de düşünüyorum. Bir video içerisinde iki tane yük götürmeyi, iki teslimat yapmayı da planlıyorum açıkçası. Canlı yayın gibi. Ama canlı yayın değil, direkt video şeklinde, video formatında olacak o. Ama bir yerde bir sıkıntımız var. Direksiyon kamerası için çok büyük sıkıntımız olabilir. Ama 30 dakikasının direksiyonunu gösterebilirim ama 30 dakikadan sonra direksiyon kamerası ne yazık ki gelemez. Çünkü direksiyon kamerasının hafızası bitiyor. 5 GB'lık bir hafıza var ona ayrılan ve 5 GB'lık hafızayı zaten dolduruyor kendisi. O yüzden geri bir şey kalmıyor. Ne yazık ki böyle bir problem var. Normalde bir videoda iki tane yük götürerek daha fazla kazancımızı elde edebiliriz. Çünkü mesela atıyorum çarşamba videoyu çektikten sonra perşembe günü videoyu, mesela çarşamba videoyu çekiyorum, cumartesi günü videoyu çekmek zorunda kaldığım zaman perşembe, cuma ve cumartesinin 3 günlük mü 2 günlük mü ne parasını verdiğim zaman her gün 560 euro kesiyor. 560 560'da 1100 lira falan kesmiş oluyor. 1100 lira kesildiği zaman işte ben zarara uğramış olurum. Hani çalışmadığım zaman mesela her gün o yükü götürsem bir tane götürdüğüm yük boşa çıkmış olacak. Hani böyle bir durum söz konusu ama biz onu çalışmıyoruz. Bekleyip böyle oynadığımız için mecburen banka tabii kredisini parasını almak zorunda. Adamlardan bir para çektik. O parayı mecbur adamlar geri almak zorunda bizde. Hani geri aldıklarında da biz fakirliyoruz. Yani daha fazla çalışmamız gerekiyor. Daha fazla şeyler yapmayı plan yapmamız gerek daha doğrusu. Onu söyleyeyim. Onun haricinde yine bir canlı yayın planım var. ETS ile alakalı. Twitch'te yine hani sıfırdan hayatın canlı yayınını orada yapmayı planlıyorum. Bunun da nedeni biraz daha para kazanmak. Yine onun çıktısını da YouTube'a atarız diye düşünüyorum. Hangi gün yaparım? Hangi gün yaparım onu? Bugün ne? Cumartesi değil mi? Cumartesi.
Yarın akşam... Evet, yarın akşam sıfırdan hayatın canlı yayınını yapayım ben. Evet, doğru. Cumartesi yapayım, pazar. Şimdi siz pazar videoyu izleyeceksiniz. Pazartesi sonu yaparım. Salı günü de izlersiniz canlı yayın kaydında, salı günü burada izlersiniz diye düşünüyorum herhalde, bilmiyorum ama canlı yayına gelmeyi kesinlikle unutmayın. Bekliyorum. Canlı yayında sıfırdan hayatı canlı canlı izleyin. Yaptığımız her şeyi orada görün. Biraz para yapmam lazım dediğim gibi. Bunu da canlı yayınla kapatmak istiyorum. 4 saatlik falan bir kayıtla karşınızda olacağım diye düşünüyorum. Her neyse, o zaman yolculuğumuza devam edelim. Yine otoban boyu gidiyoruz. Biraz yavaş gidiyoruz tabii de mecbur bununla yapmak zorundayım. Polis olayı var. Ceza yazıyor. Ceza vermekten artık yani şu an bir ceza ödediğimde 4-5 tane ceza yesem şu an eksi puana, eksi paraya düşüyoruz. <clears throat> Bu da hiç kimsenin istemeyeceği bir durum. 95'e kadar çıkarabilirim yalnız aracımı. Hız şeyi var. Ama arkamda polis yokmuş benim. Biraz daha basabilirim. Bu ne ya? Polis mi o? Yok, Duster'mış. Korktum bir an polis geliyor diye. Bu ne abi? <clears throat> Gişe var burada. Gişeye kadar biraz bastık. Gişe kaç lira para alıyor acaba? Onu merak ediyorum. Bakalım. Paralı yol başlangıcı. Ha, burada almıyor. Buranın çıkışında alacak. Buranın çıkışı ne kadar uzaktaydı ya? Bu arada navigasyonumuzu ayarlamadık. Unuttuk navigasyonu ayarlamayı. Bizi yanlış enteresan yollardan götürebilir. Onun için hemen şurada bir navigasyon ayarlaması yapalım. Nerelerden götürüyor bizi? Ha, anladım. Ben buradan girmek istemiyorum mesela. Ben direkt buradan gireyim buraya. Ne olacak? Daha iyi. Benim için daha iyi. Yani lafa ise daha önceden gelmiştik. Yine aynı şehre gideceğiz. Artık bu seride arkadaşlar alışın bunlara. Çünkü devamlı aynı şehirler arasına gidip geleceğiz. Ama her bölüm değişik konuyla bu yolculuğu yapacağız. Onu da söyleyeyim. Çünkü harita küçük. Ve gezmeye de fazla bir yerler yok. Yani aşağılara değişik yerlere gitmeye özen göstereceğim.
Size elimden geldiğince değişik yerlere götürmeye çalışacağım ancak yine temel aynı olduğu için fazla gezemiyoruz. Genelde aynı rotalar üzerinde devamlı çalışmam gerekiyor. Çünkü en fazla parayı veren o aynı rotalar oluyor. Biz de fazla para kazanmak için bu rotayı mecburen gitmek zorundayız. Kendi dorsemizi aldığımızda biraz daha pahalı yük götüreceğiz. Yani biraz daha pahalı. Zenginleyeceğiz yani o konuda. Birazcık da kendimizi düzelttiğimiz zaman şirketi de yeni bir şirket alıp, bu arada ben direkt yeni bir şirket almayı planlıyorum. Hiç oradaki şirketi geliştirmeyi falan düşünmüyorum. Yeni bir şirket alıp diğer şirketi oradan satıp hani evden oradan satıp o şirkete, ondan sonra bir tır daha alıp sattığı parayla bir tır daha alıp o tırla beraber çift şoför çalışarak küt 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 zengin olmayı planlıyorum da bu bayağı bir zaman alacak gibi duruyor ya. Yani çünkü bayağı bayağı zor bir iş. Hani her gün her gün oynarsam rahat 3 ay falan sürer gerçek zamanla diye düşünüyorum ya. Her gün bir yük, her gün öyle götürsem herhalde dediğim gibi 3 ay falan zamanı var. Rahat. Şuralara doğru basalım. Bu HS Soch'un parçalarını istediğimiz şeyden alabiliyoruz. Sanayilerden. Yeni geldi. Hepsine gelmiş. Çünkü belli bir firmanın değil. Yani Mercedes'e ait bir şey değil. Mercedes'ten almıyorsun. İstediğiniz yerden istediğiniz parçayı alabiliyorsunuz. O yüzden rahatız. Ama şanzımanı mecburen Mercedes'in orijinalinden taktırmam gerekiyor. İster aracı aldığım yerden, istersen gitmiş olduğum şehirden şanzımanı taktırabiliyorum. Öyle bir avantajımız var. Bir aşağı biraz yapıştırdım çünkü arkanda polis yok en azından. Birazcık da basalım, hızlanalım. Bana ceza yazacak kimse yok. Karşı şeritte var ama karşı şeritte benim plakam buradan göremez. Görürse zaten sıkıntı büyük. Lan dönüşü çok sertmiş. Bu ne? Bu da sert değildi bura.
Birazcık daha yumuşak bir dönüş olabilirdi açıkçası ya. Çünkü hani belli bir eğimden sonra kaza yapma riskiniz artıyor ve birazcık da gerçekçiliği sabote ediyor. Yani 146 ile falan gidiyoruz da yani araç da gidiyor ha. Rampa aşağı falan gidiyor. Güzel gidiyor. Diyecek bir şey yok. Ay. 347 kilometre mesafe yapmış araç. Bizle beraber. Hani iyi gitmişiz yine de, hani büyük bir şey değil ama yine de gidilmiş bir kilometre var sonuçta. Bayağı kapattık ama ya biz. Biz bayağı bayağı kapattık. Güzel geldik buraya kadar. Kim? 10 kilometre kalmış. 7 kilometreyi yemişim çoktan. Evet, orada bir radar var. Bak o dondu ya az önce. Donduğu için aracın hızını ayarlayamadım. Normalde 95 civarında bırakıp oradan geçecektim. Donması nedeniyle aracın hızını ayarlattırmadı bana. Grafik moduyla falan alakalı bir durum değil. Bunu daha önce söyledim. Sorun forumda falan da var. Aynı şekilde 1.36'nın kastığıyla alakalı bir sorun var. Yani gerçekten 1.36 kasıyor arkadaşlar. Yani drop yiyor. Olmaması gereken saçma saçma yerlerde drop yiyor oyun. Hani böyle bir sorun ne zaman üstesinden gelecekler halen anlamış değilim. 1.37 halen çıkmadı. Hani bekliyoruz. Ki 1.37 ile düzeleceğini de sanmıyorum zaten. Ama artık yani yapsınlar ya bir şeyleri. O değil de önü rampa olan bir yola radar neden koyarsın ya abi. Rampa çıkıyoruz ya. Gözünü seveyim oyun.
Oyun değil bu arada. Yapımcıyla alakalı bir durum. Yani rampa çıkılan bir yola neden radar koyarsın? Tam böyle iki yolun şey olduğu yere koymuşlar. Hani adam buradan hız alarak aşağı inecek. Diğer rampayı çıkarken orada bir radar var. Radarda mecbur buradan aşağı inen durmak zorunda. Yavaşlamak zorunda. Ondan sonra hızlanması çok zaman alacak zaten. Oradan aşağı gelen de tam bu rampayı girişte bir radar var. Yine adam orada duracak. Yine hız kazanamayacak. Rampayı yavaş yavaş çıkmak zorunda kalacak. Yani enteresan ya. Gerçekten enteresan. Bile bile yapılmış gibi şey sanki. Ne gibi biliyor musun? Pijlik yapacağım dermiş gibi aynı. Onu oraya koymuş. Gelene pijlik yapacağım. Mantık bu. Şimdi 837 euromuz var. 1600 daha. 2000... 2400 lira falan öyle mi? 2400 lira falan ediyor aynen. 2400 lira da hiç para değil ya şu an benim için. Çok az. Gerçekten az. Şimdi bu haritada giderimiz yokmuş gibi duruyor. Nasıl diyeyim size? Hani bir yerden giderimiz yokmuş gibi duruyor. Yani yakıt falan almıyoruz ya aracımıza. Aslında arkadaşlar var. Hani bankaya kredi ödüyorum ve her gün kredi borcu 500 euro. 500 euro ödüyorum. Ki zaten kazanamıyoruz. Hani 3 gün falan geçtiğimiz zaman baya baya zarara giriyorum. Bir de yakıt parası olsaydı bu işin içinde öf. Bittiydik. Ama bayağı da zorlayabilirdi öyle de. Öyle de bayağı da zorlardı gerçekten. Biraz daha zorluk katabilirdi olaya. Ki yani güzel hani Grand Utopia haritasında bir şey olmadıktan sonra bu seri gider. Rahat olun siz. Dua edin bir şey olmasın bu haritaya. 1.37 ile sıkıntı olmasın, çalışsın, ÇALIŞMAYA devam etsin. Bu seri bir aksarsa aksar yani. Onu da söyleyeyim. Her şey Grand Utopia'ya bağlı.
Şu an en az risk taşıyan haritalardan birisi Grand Utopia. Herhangi bir sıkıntıda gidecek bir harita değil, onu söyleyeyim. Mesela Avrupa ile bağlantılı olmadığı için herhangi bir sorunda haritaya bir şey olmaz. Yine önceki geldiğimiz rotadan yukarıya çıkacağız. Bu rotaya yine gelmiştik biliyorsunuz. Bakalım yine aynı şirkete mi teslim ettirecek bana? Dayı bu Rus şirketinin burada ne işi var ya? Hadi. Evet, erkenden videomuzu da bu şekilde halletmiş olduk. Şu an saatimize bakıyorum. 14:51 sularında gelmişiz. 21 dakika mı olmuş? Abi bu sefer hızlı geldik biz. 21 dakika falan herhalde. İyi, güzel. Fena değil. İyi gelmişiz. Şöyle aşağıya baktığım zaman Mercedes-Benz. Yalnız niye donuyorsun abi? Niye? Niye donarsın? Çıldıracağım. Aa, rötarder yok.
Çok şanslıyız. Hiç ceza yemedik bugün bu videoda. Nazarlardan saklasın Allah. Birazdan yiyebiliriz. Güzel geldik. Paramız bize kaldı en azından. Hani mevcut paramız bize kaldı. Evet. Yapacak bir şey yok. Sakın yola mola atlarsınız. Başımızı iş almayalım. Fena değil ya. Güzel. Aracımız güzel ama bizim ya. Fena değil. Tatlı bir aracımız var. Güzel güzel. Yavaş yavaş. Sakın yola mola dalarsın. Yine Mercedes'e geldik. Burası Mercedes. Yetkili satıcı burası. Tabii şurada içeride lastik falan değişimi yapıyorlar. Orası ayrı da. Yetkili satıcıları. Belki burada da vardı parça falan da. Bilmiyorum. Şu şirket çok güzel. Stokes şirketi de. Bayağı iyi. Şantiyeye geldik. Şu an şantiyeye getirdim bunu. Kimyasal bir maddeymiş. Tam olduğunu ne olduğunu da bilmiyorum. Öyle aracı yerine bir çekelim. Okey. Tamamdır arkadaşlar. Yaptık. Güzel bir yolculuk oldu. Güzel de konuştuk, muhabbet ettik, geldik. Evet, o zaman vedamızı edelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları izleyebilirsiniz. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.